Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimin hesabındayım arkadaşlar. Arkadaşlar neyi alayım? Ne alsam arkadaşlar? Emz alacağım. Senin tarla Emz güzel gidiyor arkadaşlar. Emz alacağım. Tamam. Frank bana sıkıntı yapmadı. Ben bana sandım. Birazcık kötü oldu. Şöyle. Bu tank olduğu için arkadaşlar. Karşı takımda bir tane ağır siklet var. Bir tane de tank var. Ama hayır. Benim hatam çok fena atar. Hayır ya. Hayır ya. Beni dondurma işte. Ultisini bana atma ya. Ultini bana atma. Çok kötü oldu arkadaşlar. Ha ben niye yakında giriyorum ki burada? Öldüm ki ben. Evet arkadaşlar ben öldüm. Gol yedik artık. Arkadaşlar ilk golümüzü yedik. Evet arkadaşlar. Galiba golü yine yedik. Aynen yine yedik golü. Yemedik, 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 yemedik. Tutun golü, tutun. Tamam tamam, gol değil, gol değil, gol değil. Güzel de o orayı tutamayacak. Gol yedik, evet. Gol yedik arkadaşlar. Evet, kötü oynadı bizim takım. Kötü oldu arkadaşlar. Frank alayım. Toplu vurduğum için çok iyi arkadaşlar. Canım da öküz gibi. Tamam. Şöyle aldım. Orada ben niye hareket etmiyorum ki? Hayır, hayır, ölmeyeyim, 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 ölmeyeyim. Hayır ben ölmeyeyim, ben ölmeyeyim. Tamam, tamam, tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam. Bir tanesini aldım. Brock oradan gol atamaz. Ama bizim Baldi öldü.
Gece öldüm. Şu an 0-0 durum arkadaşlar. Kazanmamız lazım bu maçı. Çünkü üst üste yeniliyorum. Bu çok kötü oldu. Hayır ya. Şey oldu, beni dondurdu. Kim dondurdu beni hakikaten? Dondum orada. Evet. Şöyle. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Şöyle gol. Gol gol. Baba Dynamike'ın aksesuarı dondurdu. Evet. Ben şöyle abi hayır. Arkadaşlar ya. Ultim oldu, boşuna gitti. Biraz arkadaşlar hiç sıkıntı yok. Tamam, ultimi kullanmayacağım. Ultim boşuna gitti, İnşallah gol olmaz o. Tamam, gol değil. Gol değil, güzel, gol değil. Şöyle. Yani son. Şöyle, tamam arkadaşlar, bu maçı kazandık. Kart bizim takım inşallah alır. Burayı inşallah güzel oynar. Abi güzel oynadı ya. Güzel oynadı da atamayacak değil mi? Atamayacak, atamayacak. Atabilir aslında öyle yaparak da. Attı mı? Yok. Kalenin orada sanıyorum ben. Adam da kalenin orada değil. Tamam, güzel güzel güzel. Ölmeyeyim ölmeyeyim ölmeyeyim. Gol arkadaşlar. Çok güzel. Golü attık mı? Gol mü? Tamam, gol çok güzel. İlk golümüzü attık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok iyi. Böyle devam edelim.
Şöyle. Hayır hadi. Sana şey yapıyor, onu alırsın. Alırsın onu. Tamam, çok güzel. Gol mü? Gol gol. Harika. Gol değil mi? Nasıl ya? Ya ne abi? Arkadaşlar ben orada ultimi basacaktım. Ya abi şu Rico'ya bak ya. Resmen uçuyor abi. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle hala biriyiz. Hala biriyiz. Hala gol atamadılar. Gol mü? Gol. Çok güzel arkadaşlar. 12 kupamız geldi. Düşük kupa 4 tane daha verdiği için. Çok güzel. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Hadi gol, hadi. Of ya. Olsun, iyiydi. İyiydi, iyiydi. Hayır gol değil ya. Aa. Of ya, adamlar güzel oynadı. Adamlar güzel oynadı. Hayır gol yedik yine. Yine gol yedik. Yine gol yedik. Arkadaşlar Mortis güzel oynadı. Evet arkadaşlar. Bugün bir video daha atacağım. Bu videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar kanalıma abone olup da like atarsanız çok sevinirim. Bay bay arkadaşlar.